Tabii baksak şu işe. Benim önüme altı tane niçin Türkiye'nin girmesinin çok zor olacağını gösteren, ülkeler itibariyle her biri farklı düşünüyor.
Evet.
Altı tane gerekçe koydular. Bunların içinde Müslümanlık da vardır.
Tabii.
Oradaki Türk toplumu da vardır. Bizim bir Orta Doğu ülkesi olarak yaratmış olduğumuz risk vardır. Yani ben teferruata girmeyeyim.
Bir de nüfusumuz, Avrupa Parlamentosu'ndaki temsil düzeyimiz, yani bir anda şeklini
Bu herhalde
Yani,
değiştireceğimiz bir şeye
Yani benim
yani
dönüşecek.
Mehmet Akif Bey benim
konu, konumuz Avrupa Birliği olmadığı için şey yapmıyorum ama
Bir şöyle yapalım, Washington'a bir gidelim mi? Şu değil, evet. O yüzden
değil değil.
söylemek istediğim,
e, Beyaz Saray'dan gelen...
Müslümanlığınızı da uyum paketleriyle değiştiremeyeceksiniz yani.
yüksek müsaadenizle yalnız, pardon, yüksek müsaadenizle bir şey söylemek istiyorum.
Kusura bakmasınlar hani. Bunu bir şart olarak
Gene müzakerelerin devamlı, bakın dışarıdan öyle herkes parmak sallar, şey yapar falan, müzakereye girdiğiniz anda e, can ciğer kuzu sarması, hiç öyle kavga falan çıkmaz efendim.
Evet.
Kol kola girersiniz, böyle bir şey yaparsınız. Çünkü müzakereye başladığınız anda niyetiniz zaten pozitif olmalıdır. Negatif bir niyetle giderseniz o müzakereden bir şey çıkmayacağını bilir ve o müzakereye gitmezsiniz.
Kilitlersin.
Peki.
Gittiğiniz zaman, bir şey söyleyeyim müsaade ederseniz beyefendinin söylediği bir hususla ilgili olarak. Şimdi Biden'la görüşmesi nasıl olmuştur biliyor musunuz? Hı hı. Ben orada da epey tecrübem var. Çok şey dinledim böyle. Kavga çıkmamıştır. Her iki tarafta kendi e, sıkıntı veya istekleri neyse dile getirmiştir. Bunu kim daha evvel hangisini söyledi, hangisini sonra söyledi, bunun da hiçbir önemi yoktur.
Elbette canım.
Çünkü buradaki taraflar biri diyecek ki ben senden şunları bekliyordum. E ben de yapamayacağım. Ama ben de senden bunları bekliyordum. Ben de yapamayacağım. Ha, çok teşekkür ediyorum deyip kapanmıştır bu telefon. Bu kadar basittir. Yok, sonuç yok çünkü.
Garp cephesinde yeni bir şey yok. Ali Çınar, öyle mi? Beyaz Saray'dan gelen açıklamaya ben böyle birkaç cümle söyledim ama senin gönderdiğin not üzerinden.
Evet, yani konuştuğumuz gibi Beyaz Saray'dan yapılan resmi açıklamada ağırlıklı olarak beklediğimiz gibi Ukrayna konuşulmuş. İki devlet liderinin Rusya'nın Ukrayna'yı sebepsiz ve haksız işgaline ilişkin ortak endişelerini tartışmışlar. Ukrayna hükümeti ve halkına verdikleri güçlü desteği bir kez daha iki lider de teyit etmiş. Önemli olan Başkan Biden'ın Türkiye'nin ihtilafa diplomatik bir çözümü destekleme çabalarının yanı sıra Türkiye'nin barış ve istikrarı geliştirmesine yardımcı olan bölgesel liderlerle son zamanlardaki ilişkilerinden duyduğu memnuniyeti dile getirmiş. Yani Biden'ın burada bir teşekkürü var Türkiye'ye diplomasi çabalarından dolayı ve aynı şekilde de ikili ilişkileri güçlendirmek için fırsatları görüşmüşler. Aslında bu da çok klasik bir kelime. İki NATO müttefikinin her anlamda ilişkiyi geliştirmek için konuştukları. Yani burada aslında bir sürpriz yok. E, tartışmalarda işte önce kim aradı, Biden Türkiye'yi aramak mı zorunda kaldı gibi yorumlar da görüyorum Türkiye'den.
Gecikmiş bir telefon görüşmesiydi. İki NATO müttefiki ama ne Amerika'nın Türkiye'den bir beklentisi vardı bu telefon görüşmesinde. Şunu unutmayalım, bugün Antalya'da Türkiye çok başarılı bir diplomasi zaferiyle arabuluculuk yapmıştır en üst düzeyde. Ve bunun görüşmesi sonrası da Türkiye aslında Beyaz Saray'da bu konuda bilgi verip bir fikir teatisinde bulunmuştur. Onun için bu görüşmeyi çok büyütmenin bence anlamı yok. Önemli olan bundan sonra Türkiye ile Amerika nasıl çalışabilir? Ama Mehmet Akif Bey, Biden geldiğinden itibaren Türk-Amerikan ilişkilerinde hiçbir sorun çözülmüş değil. F on altı yorumu burada yok. F on altı ile ilgili hiçbir konu yok. Bu da şunu gösteriyor. İlk yayında söylediğim gibi Biden'ı aşan bir konu. F on altı kongreyi bağlıyor. O nedenle Türkiye'nin serzenişini dinlemiştir. Ama Başkan Biden'ın F on altı konusunda bir yumuşaması yoktur ki Biden yönetimi de bu konuyu kongreyle halledin mesajlarını önceden vermiştir. Geneline baktığımızda pozitif bir e, bildiri, yazı ama çok büyük bir beklenti içinde de olmamak lazım.
Peki. Soru mu soracaksınız?
Yok, bir, bir e, bittiyse eğer bir, bir ek cümle kullanacağım.
Tamam. Ali Çınar çok teşekkür ediyoruz. Ali Çınar'a veda edelim.
Yani bu
Kiev'e gideceğiz bu arada. Nagihan Alçı Kiev'de.